Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ev turu vlog yapacağız. Öncelikle size burada bahçemi göstermek isteyeyim. Şöyle bahçem var. Gördüğünüz gibi kayabiliyoruz. Bu nasıl oldu bilmiyorum ama kayabiliyoruz. Merdiveni kayabileceğim tabii ki. Burada pamuk şeker, yani parantez içinde beni yiyebilirsiniz. Neyse, başımız. Fark edenler fark etti. Parantez içinde dedim. Neyse ya, ne yapıyorum. Her neyse, şimdi geçiyoruz. Burada kırmızı halıları, halı, halıları, halılarımızı sıkaçlıyoruz. Burada yüz abone partisi için düzenlemiştim herhalde burayı. Ben ev turu çekmiştim daha önceden T V'ni ilk aldığımda. Ama ıı, göndermeyi unutmuşum, yani gönderememişim. Her neyse. Burada oturma odam var. Öncelikle şuradan başlayayım. Buraya bunu astım. Nedensiz yere. Çok yüksekte olmuş farkındayım. Burada işte Kemal Sunal izleriz, sinema izleriz diye. Şöyle bir şeyler koydum. Yiyecekler de var. Yemek isteyen yesin. Buz mu yiyorlar? Her neyse, şekerdir. <laughs> Burada öncelikle kitaplık şey var. Arkadaşlar size şimdi böyle göster. Neyse. Şimdi dünyaya arkadaşlarım ışınlanırsa. Neyse boşverin. Şimdi anlatmayayım. Burada da böyle raflar koydum eşyalarımızı koymamız için. Basketbol topu. <laughs> Her neyse, yan yere geçiyoruz. Yan yere. Burada güzel bir koridorumuz var. Burada mutfak var. Mutfağa fazla şey. Arkadaşlar bu arada hızlı konuşuyorum, kusura bakmayın. Burada mutfak var. Mutfağa fazla şey koymak istemedim. Zaten belli çocuk. Bizim eve çok çocuk geliyor ya. Her neyse. Böyle mısır yiyebilirsiniz. Nom nom nom. Burada hamburger veriyor değil mi? Hamburger yiyebilirsiniz. Elinizi yıkayabilirsiniz. Şey yapabilirsiniz. Her neyse, buraya hızlıca geçelim. Burada lavabomuz var. Fazla zaten konuşmama gerek yok. Görüyorsunuz, bunu aldım işte böyle. Peçetede koparabiliyorsunuz. Elinizi yıkama yeri, neyse şimdi açmayayım. Burada da duş alabiliyoruz. Burası zaten güzel. Bunları küçükler için yaptım. Evet, çok misafir olduğunu söylemiştim. Burası nedense video çekerim diye koymuştum. Hatırlamıyorum. Hemen şöyle buraya geçiyoruz. Burası merdivenlerimiz. Bizim eve hiç benzemiyor. Neyse, burası işte ben video çekerim diye koymuştum. Nedensiz yere. Burada işte burada bir kitap okumayı, kitap okumayı seviyorum arkadaşlar. Burada kitap okumak için yer koydum. Hızlı bir şekilde çekiyorum videoyu nedense. Burada işte havuçlu sandalyeler var. Bunlar ıı, neydi? Ne güncellemesine gelmişti? Hatırlamıyorum. Sonbaharda gelmişti ama. Ne, yumurta güncellemesi, yumurta güncellemesi miydi neydi? Burada işte televizyon izleyebiliyoruz arkadaşlarla sohbet etmek için. Burası benim odam.
Ben böyle duvarlara şeyler asmayı çok seviyorum. Ama kendim çizip de. Burada makyaj yapıyorum işte. Fazla makyaj yapmayı sevmiyorum. Ama nedense koydum. Burada işte bizim evde bilgisayar var. Bilgisayarla oynuyorum. Bir kere canlı yayın açmıştım ama hemen kapandı. Nedense telif hakkı verildi. Her neyse. Bu, burada işte güzel yapay çiçeklerimiz var. Yapay değil, doğal. Oyunda doğal. Bana göre yapay. Burada da kitap okuma köşem var. Nedense her yerde kitap okuma köşesi var. Neyse, burada yatağım var. Yani. Burada da işte camın köşesinde kitap okumak için, güzel vakitler geçirmek için şey var. Aa, burayı söylemedim. Burası da giysi dolabım. Burada işte sizin, sizin için yeşil ekran videosu çekerim diye koymuştum. Aa bak, bunu yeşil ekranlı video yapabilirim. Niye konuştum? Burası da işte bu tarafta da şöyle görseller çekip yeşil ekranı kaldırıyorum arkadaşlar. Ve kapak fotoğrafları yapabiliyorum öyle. Güzel evim. Karşıya geçiyoruz hemen. Annemgilin odası. Buraya bebek yatağı koydum nedense. Neyse. Oyun olsun diye. Allah, yattım. Burada gençler var işte. Burada yatak var. Burada da makyaj masası. Burada böyle şey var işte. Babam işini falan. Babam genellikle yatmayı çok sever. Belki burada yatar. Canı sıkılmış. Burada da annemle babamın banyosu. Şey, bu çeşme çok uzun. Neyse, annemle babamın boyu benden uzun. Evet, evim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla video daha fazla video izliyorsanız istiyorsanız ve ne tür videolar istiyorsanız onları yoruma yazmayı unutmayın. Sizi çok severim. Hoşça kalın.